Eskiden metal başkaydı oğlum. Böyle değildi. Şimdi bir uyduruk gitarla çıkıyorlar. Saçma sapan pop mu, rock mı olduğu belli olmadan müzikler böyle metalciyiz diye geziyorlar arkadaş. Eskiden thrash vardı. Speed vardı. Müzik vardı. Metal vardı.
Eskiden neresi vardı ki Zorgan abi?
Eskiden eskiden vardı. Haydar vardı. Kemancı vardı. Çok güzel yerler vardı eskiden. Bir de metalci deyince böyle bir millet bir kaçınırdı. Şimdi, şimdi herkes her şey. Herkesin boynunda beyaz kablolu kulaklık. Telefonlar bile ibne işi. Anlamıyorum ben bu işleri hakikaten. Ah, o zaman bira içerdik. Şimdi gibi şeker bilmem nesinden uydurma şeyler içmiyorduk. Ah, sıkıldım ya. Ben biraz makinayla gezeyim. Altın Elbiseli Adam'da bu kez metalci Zorgan abiniz anlatıyor Yamaha D'elight. Şaka bir yana, bu skuteri çok sevdiğimiz için biz Altın Elbiseli Adam ekibi olarak bir tane edindik. Bütün işimizi görüyor. Küçük, minik, hafif. Hafif derken doksan sekiz kilogram her şey dahil. Ya bu da hafif değilse artık nedir? Kolun altına al git yani. O kadar hafif. Üzerinde yüz on dört C C'lik küçük bir motor bloğu var. Hava soğutmalı, iki subaplı. Eski teknoloji ama az yakıyor. Günün ihtiyaçlarını görüyor bizim için. Hani çok az yakıyor hakikaten. Böyle gaz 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 gidiyoruz. yüz kilometrede iki buçuk litre yaktırabiliyoruz. Zaten azami sürat yüz kilometre saate ulaşamıyor. Biraz oralarda sıkıntısı var. Çünkü köprü geçerken falan biraz tacize uğranabiliyor. Böyle bir derdi var. Onun dışında her şeyi var neredeyse. Önde disk freni var. Gayet güzel tutuyor eğer lastikleri değiştirirseniz. Biz değiştirdik. Heidenau'nun nispeten ağırca bir hamurlu bir lastiğini taktık. Fena değil. Güzel oldu. İşte ön lastik, yani ön frene abanıp ön lastiği böyle kaydırmak falan zor. Ön amortisörler kapanıyor bayağı.
Arkada desen hani arkada kampana fren var. Biraz daha gariban işi ama onu da kaydırmayı başarabiliyoruz. Kiyu diye. Zaten memleketin yolları bu işe uygun. İki kişi konfor o kadar kötü değil. Her ne kadar minik olsa da selesi oldukça uzun. Altta tek büyük kaska yer var. Buradan açılıyor. Anahtar deliğinden açılıyor abi. Gösterelim hemen onu da. <clears throat> Şu şekil. Tabi Zorgan abiniz bu tür bir kaskla gezer. Çünkü o metalcidir. Ama buraya integral kapalı kask da sığabiliyor. Eğer çok büyük kafalı değilseniz, yani X X large kapalı kask sığdırmakta zorlanılabilir. Ama normal insan kafasına uyan bir kask, kapalı kask buraya oluyor. Böyle bir durum. Burada küçük bir alet takımı falan da var. Bir şeyleri var. Şimdi zaten hani bunun fiyatıyla öyle çok da büyük bir alternatifler diyarına gidemez insan. Malum şekli böyle klasik, gazı freni, gidişi, kalitesi, şekli şemali yamuk yumuk olmayan, iki günde elinizde dökülmeyecek bir scooter. Biz de ona güvenerek aldık zaten. Hatta biz arkadaşlarla bununla birkaç kere de düşürdük motoru, devirdik. Daha bin üç yüz seksen dokuz kilometrede ama böyle iki kere üç kere devrilmişliği de var. Fazla kazada hasar almıyor. Öyle bir güzelliği var. Bir de bunun için Yamaha aksesuar kutusu yapmış bir tane, işte bir sürü alet, önüne cam takılıyor, böyle koruma demirleri takılıyor, bir sürü bir şey takılıyor. Çok şirin, çok şeker oluyor. Şimdi skuterlerde en çok başımıza gelen olaylardan bir tanesi de küçük tekerlek, böyle azıcık amortisör ve ağırlık merkezi arkada olduğu için böyle virajlarda, işte araya girmelerde, çıkmalarda hep böyle insanın eli yüreğine gelebiliyor. Ulan, ulan bu nasıl dönecek şimdi? Ay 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 falanlar başa gelebiliyor. Delight'ta şöyle bir şey başarmışlar. Ağırlık merkezini nispeten aşağı ve ortaya almışlar. Dolayısıyla o genelde skuterlerde doğuştan gelen tuhaf yol tutuşlar, böyle jöle gibi virajda dans ediyorum abiler falan. Onlar nispeten daha az. Böyle slalomda vesairede kendini şaşırmıyor. Trafikte aralara girdiğinde de şaşırmıyor. Daha da önemlisi ağırlık merkezi arkada olur genelde. Ellerini bırakırsın bu tür küçük skuterlerde özellikle böyle kafa pata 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 sallanır. Bunda öyle bir şey yok abi. Ellerini bırakıyorsun, kalem gibi gidiyor herif. Müthiş. Çok güzel özellik. Buna da bayıldık. Aynaların göstermesi, gösterdiği omuzların vesaire değil. Dışı arkayı gösteriyor. Her ne kadar küçük olmasına rağmen dolayısıyla gidonun çok dışına çıkmadığı için aralara girmekte aynalar da bir sıkıntı değil. İyi özellik. Far aydınlatmasını beğendik.
Stop lambasının şekli eski Amerikan arabalarını andırıyor. Ona bayıldık. Bir başka güzelliği de yan ayak açılınca motor istop ediyor bak. Birçok skuterde yok bu. Bak seyret, şuraya bak, yan ayağa bak. Şu an çalışıyor. Açtım, istop etti. Nefis. Böyle bir durum. Ha, tek teker biraz zor. Biz beceremedik ama yapan arkadaşlarımız varmış. Müthiş tek teker yapılıyor bundan. Yalnız tek teker yapılırken bu arkadaki plakalık cuvart diye kopuyor. Önce sürtüyor sürtüyor sonra kopuyor. Öyle tek teker yapacağım. Abi aynı zamanda ben bununla böyle ha falan diyorsan o zaman o plak, plakalığa bir şekil düşünmen lazım abicim. Uyarısını yapalım. Nesini beğenmeyebilirsiniz? Eğer boy biraz uzunsa belki şu ya benim diz takılıyor abi buraya diyebilirsiniz. Bakın gösterelim. Şu şekil olabiliyor. Bak dizim burada takıldı şu an. Gördüğün gibi abi. Hani bu bir sıkıntı olabilir. Eğer ayaklarını öne uzatmayı seven böyle böyle bak böyle böyle ayağını uzatıp böyle ayak parmak ucunu çıkarmayı seven adamlardansanız scooter sürerken o zaman sıkıntı çekilebilir. Çünkü burada yer dar. Burada küçük boş bir cebi var. Bu böyle çevirince de yakıt deposu kapağı trunks diye açılıyor otomatik, böyle pütüf diye açıyor. Benzin göstergesi tuhaf. Uzun süre hareket etmiyor. Sonra birdenbire inmeye başlıyor. Ama gene de hani bayağı gidiyor abi yani. Bayağı az yakıyor herif. O çok hoş. Şeklini, şemalini biz çok beğendik. Gaz tepkisi olsun, yumuşaklığı, hafifliği, kolaylığı. Devrilse ne olacak diyor insan. Baksana abi. Ah, bak ah. Durumu bu yani. Ah, devrildi mi bu. Kaldır, ah kaldır falan. Böyle yani. Biz bunu çok sevdik. O yüzden kendimize bir tane edindik. Sağa sola gitmeye, birini almaya, şirketin bilimum işine koşturmaya bunu kullanıyoruz. Altın elbiseli adamda. Oldukça memnunuz. Yamaha D'elight. Eğer Yamaha D'elight almayı düşünüyorsanız birkaç renk alternatifi var. İşte biz kahverengiyi seçtik. En şık duran o. Ben tabii bununla rahat durmam herhalde. Bir altın şerit falan, altın elbiseli adam diye atacağız buna. Belki ufaktan bir modifiye J Costa kitimi takarız. Büyük C C kitimi takarız. Bir şeyler yaparız. Ama çok şirin, çok şeker. Bir de hani yüz on C C'lik ya da bu küçük hacimde, en küçük hacimdeki scooter alternatiflerinde, uygun fiyatlı scooter alternatiflerinde benim gördüğüm en tatlı, en şeker şekle sahip olandı. Honda'da bunun rakibi Spacy var. Hem de şekli o kadar, bunun kadar böyle şirin değil. Ha bunu o yüzden böyle vatandaş şey diyor, öyle kız motoru falan diyor ama biliyorum biz de ayı ayı adamlara kullandırtıyoruz. Gayet mutlu herkes. Yamaha D'elight yüz on çok memnunuz. Tavsiye ediyoruz. Görüşmek üzere.
Et yesen daha güzel olmaz mı Zorgan abi?
Oğlum artık yaş ilerledi. Doktor beyaz et veriyor. Kalp hastasıyız. Bir de bunlar bütçe meselesi tabii. Bu meret de tatsız haşlanmış tavuk. Kurt gel lan buraya. Gel lan gel. Gel. Kurt gel buraya. Gel. Gel. Gel lan gel. Gel lan. Gel oğlum gel. Aferin aslanım gel. Gel. Al bakayım. Zorgan abin seni aç bırakır mı oğlum? <laughs>